Ben gelirim. Çalımımı atarım. Dönerim. Saplarım. Hayır. Hayır.
Aa, yemem.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Arda ile beraber senenin en önemli maçlarından Fenerbahçe Trabzonspor maçı özel kalede Valencia ve Bakasetas ceza sahasına girme challenge yapıyoruz. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber Arda?
İyi sen?
Vallahi ben de ya Arda, canavar gibi bir maç var ortada. Yanacak bir maç. Trabzonlular ilk defa bu kadar Galatasaraylı diyebilirim. Kitlendiler. Fenerbahçe'yi şampiyonluklar etmek için elinden geleni yapacaklarına eminim. Onun üzerinde Fenerbahçe hala şampiyonluk ümidi var.
Kaç olasılık gördün?
Tam olarak 14 milyon 605.
Kaç tanesini kazandık?
1.
Bu maçta berabere kalırlarsa ve Galatasaray öndeki maçı kazanırsa Galatasaray şampiyon. Neler düşünüyorsun?
Son maça da kalmasını istiyorum ama garantilemesini de istiyorum.
Ben de Fenerbahçe şu maçı kazansın. Yani nefte çözülsün her şey, değil mi?
Aynen.
Çok heyecan verici. Çek bakayım Bakasetas'ın tadına bakalım bir. Pirlo'yu bir çek. Bakalım bakalım emmimin oğlu nasılmış?
<laughs> Daha kaleyi görmedi.
Bayağı iyi oğlum. Ana Trezeguet'i mi aldın sen?
<laughs> Ee,
Senin kafanı sik.
Neyse Trezeguet de olur. Trezeguet de olur.
şunun tadını bile.
Olsun da. O ne yaptı hoca? Sırtımızdan çekti.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bak şimdi Sneijder. Wesley. Fenerbahçe formasıyla ilk maçı. Maradona.
Yok yok yok.
Onun 5-6 tane maçı var Fenerbahçe formasıyla Maradona'nın.
T-Rex dönemi mi?
Oğlum Alex zamanında. Alex, Mattia Kezman, Maradona oynuyorlardı.
Ne zaman oynadın lan?
Oğlum o zamanlar bayağı iyi performans sergilediler. Appiah gelince Maradona kadro dışı kaldı.
Ayvalık'tan mesela uzaya tur vardı. Cunda Adası'ndan.
Ne turu?
Uzaya gidiliyordu.
Anladım abi.
<laughs> Yiyordun ha. <laughs> Şimdi hocam Gavi, haydi bakalım. Aha ben de.
Oynuyoruz baba. O zing.
Kime çalım attı orada? Görünmez insanlara çalım atıyor.
<laughs> Cinlere cin.
<laughs> Hocam Neymar gidiyor, Neymar. Albert Ferrer var ya, bu çocuğa Ferrer öğretmeseydim keşke.
Oo lan.
Baba Sneijder, Baba Neymar, Neymar bıraktı Messi'ye. Messi.
Hayır hayır hayır.
Aha, sen bunu hak ettin. Matthäus! Ay!
Vursana, vur vur vur.
Lan ne vuracaksın?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz abim, bir şey olmaz.
Of be. Trezeguet misin be?
Nesin sen?
Hocam Matius bir daha mı? Çocuklar oynayın. Bizim çocuklar. Bizim çocuklar asla taca çıktı ya. O zaman Arda ben sana bir tane atıyorum kardeşim be. Al bismillah.
Abi artık at ya. Vallahi sen de rahatla ben de rahatla ya.
Ay!
Ya ver şu topu be.
Ay! Ay!
10 saniye içinde atamazsan o topu alırsan bende. Aynen. Artık at çünkü atman lazım. Çünkü ben de atacağım.
Arda. Bak ilk yarıda bir gol atamazsan gizli gelsin. Arda direkt bunu benim kucağıma atar. Ben de buradan alırım. Şöyle bir şey. Gördün mü çalımı?
Ne yapıyorsun lan? O nasıl çalım?
Kardeşim vücut çalımı o. <laughs>
<laughs> Sabri'nin vücut çalımı geldi.
Arda. Arda.
Vay kaldırıyoruz, uğurluyoruz. Onu satayım.
Keşke saplasaydım Arda'ya diye.
O zaman al ya. Oha abi ne yapıyorsun sen?
Adam kırmızı yiyebilirim.
İyi Allah'ım çok.
Hoca kendine gel. Tamam uyarmakla kal.
Allah senin belanı versin. Tövbe
Arda geldi mi? 50 metre free kick gol ha.
Geldi. Zınk. Oha.
Güzel vurdun lan. Aferin lan.
O zaman bu gol al. Hamsi, hamsi style.
Arda gollere Arda demişim. Sayın Berkeciğim gollere bir Trabzon müziği, Fenerbahçe müziği.
Şey. Ula hamsi tuttu.
<laughs> Hayır lan o değil.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Çeker misin lan oyuncunu?
Al hadi çektim bu sefer hadi al.
Ronaldo! Ronaldo!
Ben öğrendim taktiği. Bir dahaki santralarda gol bu arada garanti.
Evet neydi o gol çıkartan vurmayacak.
<laughs>
Taktiğe bak bu. Al bismillah.
Oo, babanız.
Ronaldo'ya yakışır Fenerbahçe forması ha.
Sensin of.
Abi artık yani Türkiye'ye gelmesi lazım mı?
Oğlum Real Madrid adam yönetici olarak istiyormuş da.
Şey bu Al Nassr istemiyormuş artık.
Ronaldo'yu mu?
Aynen.
Ya Ronaldo artık 38 yaşında bırakır. Ne şekilde bırakacağını bilmiyorum da.
Ronaldo mesleki hayatını Fenerbahçe'yle sonlandıracak.
Bence gelsin bizim teknik direktör olsun ya.
Ronaldo.
Abim. Ha.
Peki.
<laughs> Belki oyla falan sokarız.
Peki. <laughs> Şeyde vardı o. Erkan Zengin. Kendini oyuna sokuyordu takım kötüye gidince. Hem teknik direktörü hem futbolcusuydu.
Hı.
Ondan sonra takım kötüye gidiyor, kendini oynatıyordu.
<laughs>
Oyun alıyordu kendini. Hocam Snyder. Evet.
O zaman abi hazır mısın? Al. Bu Albert falan niye burada lan?
Ardacığım sana bir şey göstereceğim yersen.
Aa, yemem.
Al benden de o kadar diyoruz hocam. Gördün mü? Sabit durdum. Çünkü nefes almam gerekiyordu bir saniye. Sapladım. Devam Arda.
Anlıyorum. O zaman abi hazır mısın?
Hazırım hadi. Saplalarda öğrendiydin.
<laughs>
<laughs>
Öğrendiydim. <laughs>
Aha!
Lan ayaksız.
Gole gidiyordum, orada bitmez be. <laughs> İlk yarı hakkında yorumların var mı?
Beautiful, beautiful.
<laughs> Peki peki devam edelim.
Abi.
Efendim Arda.
Nasılsın?
Sana ne?
Ahmet Hocam nasılsınız?
Sana ne?
Vay, bravo.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Gel buraya gel.
İndirdiğimiz an sapladığımız andır. Yanlış yere indirdik ama Sneijder olsun dedi sol ayakla. Ay.
Uş.
Trezeguet neler kurtardım bugün, neler mi iç ettim be.
<laughs>
Al lan. Al bismillah be. Bugün eve erken git Arda.
Mateus. Evet.
<laughs>
He.
Bunu da mı anlamadınız?
<laughs>
Hayır. Arda.
Enayi, enayi.
Kaleci alıştırması yaptı. Sneijder, Carlos şöyle gördü Neymar'ı, Neymar gidiyor. Albert Ferrer de çok hızlı. Hoca ne yaptı o? Ne yaptı hoca? Oho!
Bir şey gördüm. Oyun görüşü, oyun zeka, meka, ultra metafizik.
Bilimsel futbol hocam.
Gel. <laughs>
Yeah. <laughs> Boşa atıyor ya.
Gel, verirsin verirsin. Bak şimdi Arda geliyorum. Messi bıraktı Maradona'ya.
Yavaş gel abim, yavaş gel.
Maradona Ronaldo'ya. Messi, Ronaldo.
Erken gel.
Sneijder erken geçi bilmem ben gelirim. Çalımımı atarım, dönerim, saplarım.
Bu ne abi ya? Bu nedir?
Gol. Görüyorsun değil mi bak? Bak izle bak. Ay. Yani easy'ydi. Benim için basitti Ardacığım bunlar.
Hele hele.
Yani
Aç abi yolu, aç abi yolu, geliyorum.
peki.
Uy.
Valencia var ya, iş yapmak için yapıyorsun he.
He.
Az az. Vur. Vur Arda. Vur Arda. Vur Arda. Tamam.
Ne yapıyorsun abi?
Aldık abi. Sneijder. Ronaldo. Şöyle Maradona gidiyor. Maradona. Maradona.
Ama aldı yine alır o topu.
Abi direkt aldı be.
Aferin be.
Oyuncu çıkına gideceğim arkadaşlar. Haydi. Haydi.
Bak gördüm pası. İzle.
Neymar.
Gerçekten inandın mı sen ona?
Eşek. Abi ben inanıyorum.
Sen bayağı iyisin ha. Muhafazakar bir aileden geldiğinden dolayı her şeye inanma. Biraz yargıla, sorgula. Lütfen. Arkadaşlar şimdi Arda'ya bir şeyler sokuyorum. Oh oh.
Yeter abicim yeter. Normale dönün abicim, bırakın ya.
Tövbe estağfurullah.
Arda.
<laughs>
Hepsini soktum sana Arda.
Tövbe estağfurullah.
Bence hoşuna gitmiştir. Hocam Rume. Rume şöyle Albert Ferrer kaldır abisi. Oğlum pas at.
Aferin abi.
Ver abisi. Ver abisi. Al abisi. İndir abisi. Kalk abisi. Mbappe abisi.
Abi nereye?
Mbappe. Havada çapraz bacak dönüşü yaptım be.
Yapma yapma. Aman aman.
Havada çapraz bacak dönüşü yaptım.
Hadi beyler hızlı geliyoruz.
Arkadaşlar ben buna gider saplarım.
Hızlı. Zık. Senin ben yapacağın. Abi kıracağım bir yeri ya. Bundan niye olmuyor?
Eskiden oluyordu değil mi? Hemen kolay kolay atıyordun.
Eskiden olsa ipe dizerdi Arda baba.
<laughs>
İki oyuncu kapattı. Eskiden olsa ipe dizerdi Azar.
Baba şurada bir şey hissettim.
Mbappe. Abi sen Mbappe'nin kardeşini biliyor musun?
Karısını mı?
Kardeşi kardeşi.
Ha, kim?
Ne karısı ya? Sen Etham Mbappe.
Allah Allah.
Çocuk çok, çok iyi ya. Orta saha bir de. Mükemmel bir şey.
Hayır.
Al o zaman.
Ya Arda.
Anam.
Geliyorum Arda. Hocam Mbappe. Kaka. Şöyle Bernardo Silva'yı gördü. Bernardo Silva'dan Salah'a. Salah. Oğlum çok iyi defans yapıyor.
Abi çok iyi defans yapıyor değil. Atamıyoruz ya. Bunlar ayaksız.
Bak şimdi atak yönü değiştirdi. Niye? İzle. İzle abinin futbolunu bir izle.
Mbappe ile şov mu yapacağım?
Bir izle abinin futbolunu.
<laughs>
İzle abinin futbolunu. İzle. İzle. Al. Adam var ya neye uğradığına şaşırdı ya. Korner gol yemek ister misin kardeşim?
Hadi at da.
Saplayayım mı?
Sapla gel.
Tamam. Sana hem de kimle biliyor musun?
Kimler?
İzle sadece.
Ya aynen aynen abi.
Haydi Valencia.
Aynen.
Valencia! Ah be!
Ya bak bilerek dışarı çıkartıyorsun.
Ne oğlum kaleye vurduk be.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya da atamıyorsan abi ben atamıyorum sen attı.
Yok. No. At abi sen ya, ne olacak?
Öyle mi peki? Atıyorum Arda.
Abi Fenerbahçe ile Trabzonspor kardeşmiş duyduğuma göre.
Ne alakası var lan?
Ne alakası var lan onun?
Neyse.
Habil ile Kabil gibi olur oğlum bunlar. Ardacığım neler hissediyorsun maç hakkında?
Vallahi abi maç
Totalde kalene 30 tane şut görmek nasıl bir his?
<laughs> kötü.
Ben eğlendim. Eline sağlık.
Ben de.
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Görüşürüz.